Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. BİM malzemeleriyle nasıl güzel evde yaş pasta yapabiliriz onu göstereceğim. Burada toplasan 15 liralık malzeme vardır. Ama nasıl 50-55 liralık bir pasta yapabiliriz bu malzemelerle onu göstereceğim sizlere. Bu şekilde yeni bir seri oluşturmak istiyorum. Umarım bu seriyi seversiniz. Çünkü eğer severseniz lütfen yorum yapın. Yine BİM malzemeleriyle uygun fiyata ve lezzetli içerikler hazırlamaya devam edelim. Ben bugün pastam için böyle bir tane süt kullanacağım. İki katlı bir pasta kekim var, onu kullanacağım. Pasta kreması kullanacağım 2 paket. Ve üzerine ganaj yapmak için 2 tane sütlü çikolatayla krema kullanacağım. Malzemelerim bu şekilde. Gördüğünüz gibi aslında az malzemeyle çok lezzetli bir pasta yapacağız. Hadi hemen pastamızı yapmaya geçelim. İlk olarak pastamızın kremasını hazırlayacağız. Bunun için 2 paket pasta kremasını karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Şimdi de sütünü ekliyorum. Ve kremamı çırpmaya başlıyorum. Kremam artık hazır. Bir paketin üzerinde 1,5 su bardağı süt ekleyin yazıyor. Ben 2 paket pasta kreması kullandığım için toplamda 3 su bardağı da süt ekledim ve güzelce yoğunlaşana kadar çırptım. Şimdi kremam hazır olduğuna göre pastamı birleştirmeye başlıyorum. İlk olarak pasta kekimi paketinden çıkartıyorum. Pasta kekimi paketinden çıkarttım. 2 katlı bir kek. O yüzden şöyle üst kısmını alıyorum. Ve alt tabanımı güzelce ıslatacağım. Ben yaklaşık bir su bardağı süt kullanacağım ıslatma işlemi için. Çünkü bayağı sert bir kek. Pasta kekimin kuru hiçbir yeri kalmayana kadar güzelce ıslattım. Şimdi hemen üzerine hazırladığım kremanın yarısını ilave ediyorum. Ve güzelce düzleyeceğim. Kremamızın üzerine ben birazcık çilek ve muz koyacağım. Dileyenler damla çikolata da koyabilir veya sade de bırakabilirsiniz.
Meyveleri de ekledim. Çok az daha krema koyacağım üzerine ki üzerindeki kek güzelce yapışsın üzerine. Ondan sonra ikinci kat pasta kekimi ilave edeceğim. Hemen ikinci kat pasta kekimi de ters bir şekilde üzerine koyup birazcık bastırıyorum. Hatta bayağı bir bastırdım ve şöyle kenarlarını bir düzlüyorum. Zaten birazdan bu kenarda açık kalan yerleri yine tekrardan hazırladığımız kremayla dolduracağız. Şöyle bir düzlüyorum ilk olarak.
Yakından göstereyim hatta sizlere, bakın bu şekilde oldu. Şimdi hemen üst kekimi de ıslatıp kenarları tekrardan kremayla dolduruyorum.
Yine çok güzel bir şekilde üst kekimizi bol sütle ıslattık. Şimdi kalan kremadan üzerine ekleyip güzelce pastamızı sıvayacağız. Ben birazcık üst süslemesi için ayıracağım. Sizler eğer üstünü süslemek istemiyorsanız kalan bütün kremanızı bu aşamada kullanabilirsiniz. Şöyle biraz altlara doğru indirip güzelce kenarları da kapatıyorum. Pastamın dışını da pasta kremasıyla güzel bir şekilde kapladım. Artık pastamız hazır sayılır. Dilerseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Ama ben üzerine bir ganaj hazırlayacağım. Yani bir çikolata sos hazırlayıp onu da ekleyeceğim. Ondan sonra dolapta dinlendirip servis edeceğim. Ama dediğim gibi onu yapmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Şimdi ben pastamın ganajını hazırlayacağım. Ganajımızı soğuk pastamıza eklememiz gerekiyor ki akmasın fazla. O yüzden pastamı buzdolabına kaldırıp en az bir saat bekleteceğim. O arada da ganajımı hazırlayıp onun soğumasını. Hadi o zaman pastamızı buzdolabına kaldırıp ganajımızı hazırlamaya başlayalım. Pastamın çikolatalı ganajını hazırlamaya başlıyorum. Bunun için bir paket kremayı bir sos tenceresinin ya da tavasının içerisine alıyorum. Ve sos tavamı ocağın üzerine alıp güzelce kremamın ısınmasını bekliyorum. Asla kremamı kaynatmayacağım. Sadece ısınmaya başlayıp kenardan kaynamaya, böyle köpürmeye başlayınca hemen alacağım ve içerisine çikolatalarımı ilave edeceğim. Ganajım için 2 tane sütlü çikolata kullanacağım. Tanesi 80 gram. Şimdi bunları küçük parçalara ayırıyorum.
Bakın ganajımı tam kaynatmıyorum. Bu şekilde kenardan köpürmesi yeterli. Hemen altını kıstım. İçerisine çikolatalarımı ilave edeceğim.
Küçük parçalara ayırdığım çikolatamı hemen kremamın içerisine ekliyorum.
Ve güzelce kremamın ısısıyla çikolatalar eriyene kadar karıştıracağım ganajımı. Ganajım da artık hazır. Pastam buzdolabında bir saat beklerken ganajım da oda ısısında bekleyip birazcık daha koyulaşacak. Ya bu kıvamda kullanmak istemiyorum çünkü akar tamamen pastamdan. Daha koyu bir kıvam olması için bunu da bir saat oda ısısında bekletiyorum. Pastam ve ganajım bir saat dolapta bekledi. Sonradan ganajı da dolaba koydum. Çünkü bu kıvamda olsun istedim. Oda ısısında bu kıvama biraz zor gelirdi. Hazırladığım ganajdan pastamın üzerine dökmeye başlıyorum. Çok fazla kenarlardan akıtmayacağım. Zaten kendisi akacak. Şöyle tüm pastamın üzerini kaplayacağım şu çikolata sosumla. Şahane bir pasta olacak gerçekten. 15 liraya çok çok güzel bir pasta yapmış olacağız sizlerle. Şöyle yavaş yavaş ilave ediyorum. Şimdi bir kaşık yardımıyla şöyle güzelce üzerini kaplayacağım. Kenarlardan akacak zaten. Güzel bir görüntü olacak. Şu şekilde pastamı hazırlıyorum. Ve yaş pastam artık hazır. Çikolatasını döktükten sonra buzdolabına kaldırdım ve 2 saat daha bekledi. Aslında bu şekilde bir gün beklerse çok daha lezzetli olur. Hem kıvamı da tam oturur. Yani en az 5 saatte bekletebilirsiniz. Ama benim şu an vaktim yok. Hemen kesip sizlere göstereceğim. Ganajım kalmıştı, çikolata sosum. Kenarları tamamen kapatabilirdim. Bakın şu arka kısmını birazcık daha kapattım. Sizlere fikir olsun. Dilerseniz bu şekilde tamamen kapatabilirsiniz veya böyle bırakabilirsiniz. Ben bu görüntüyü çok seviyorum. O yüzden bu şekilde yaptım. Şimdi hemen pastamı dilimliyorum. Yumuşacık olmuş, gerçekten güzel ıslatmışız. Şöyle tek darbede dilimlerseniz aslında daha güzel olur. Ve her seferinde bıçağımı peçeteyle siliyorum. Şimdi 8 parçaya böleceğim. Sizler dilerseniz 12 parçaya kadar bölebilirsiniz. Bayağı büyük bir pasta oldu. Rahat 12 kişiye yeter. Pastamı güzelce dilimledim. Dediğim gibi 2 saat beklettim ama kesinlikle en az 5 saat beklemesi lazım. Benim kremamdan kalmıştı. Şimdi kalan kremadan birazcık pastamın üzerine sıkıyorum.
Şimdi birer de şöyle çilek ekliyorum ve pastamın süslemesi de tamam hale geliyor. En son birazcık da Antep fıstığı serpeceğim ve pastam artık tamamen hazır.
Ve
Şöyle yakından göstereyim. İnanılmaz güzel oldu. Sadece dediğim gibi az beklettim dolapta. Sizler en az 4-5 saat bekletirseniz üzerindeki çikolata da tam donar, böyle kalıp gibi olur, daha güzel görünür. Ama benim vaktim yoktu dediğim gibi. Hemen bir dilim alıp sizlere iç kısmını da göstereceğim. Gerçekten mükemmel görünüyor. Ve bakın dilimimin birini çıkardım. O kadar güzel görünüyor ki kreması ve keki şahane oldu. Hazır olmasına rağmen gerçekten efsane görünüyor. Hemen bu dilimimin birini tatlı tabağıma alıyorum. Pastamın dilimini servis tabağıma aldım. Son kez sizlere gösterip artık burada videomu kapatacağım. Hemen doku testine geçiyorum. Bakalım pastamız nasıl oldu. Dediğim gibi tam dinlenmedi ama yine de bakın yumuşacık, şahane bir pasta. Tadına baktım. İnanın bu kadar başarılı bir pasta beklemiyordum. Dışarıda aldığımız hazır pastaların aynısı olmuş. Hazır pasta kekinden dediğim gibi böyle bir lezzet beklemiyordum ama güzelce ıslattığımız için gayet yumuşacık ve lezzetli olmuş. Benden onay aldı. Bu malzemelerle gayet güzel bir pasta yapabilirsiniz. Hemen videoyu kapatıp pastamı ikram etmek istiyorum. Dediğim gibi en az 3-4 saat bekletin, mükemmel bir pasta olur. Ama şu an benimki beklemedi. Yine de çok güzel. Sadece görüyorsunuz birazcık dağılıyor. Ama onun dışında tek kelimeyle şahane.